Yeni Malatyaspor mağlubiyeti sonrası konuşan Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan, bugün alışılagelmiş performanslarından uzak olduklarını ve hatalarından ders çıkaracaklarını söyledi. Süper Lig'in 20. haftasında sahasında karşılaştığı Yeni Malatyaspor'a 2-1 mağlup olan Atakaş Hatayspor'da Teknik Direktör Ömer Erdoğan, mücadele sonrası basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Kötü bir maç oldu. Açıkçası maçı istediğimiz gibi ilk yarısını geçirmedik. Pozisyon üretmede sıkıntı yaşadık. Rakibe de gerçi pozisyon vermedik. İki tane sahada kötü takım vardı. Sonra bir tane duran toptan yediğimiz golle geriye düştük. Tam hamle yapacaktık oyuncu değişiklikleriyle. Şanssız bir penaltı pozisyonuna geriye düştük. 2-0, ondan sonra oyuncular reaksiyon gösterdi. 2-1'i bulduk. Son dakikada karambollerden pozisyona girmeye çalıştık. Bir iki tane de pozisyon yarattık ama daha önce izlediğimiz, daha önce bildiğimiz bir takım yoktu bugün sahada açıkçası. Çalışacağız. Hatalarımızdan ders çıkaracağız. Hemen yine pazar günü bir tane önemli maçımız var Antep'te. O maça gidip inşallah buradaki kaybettiğimiz puanları telafi ederiz. Bu arada bu kötü iki takıma hakem triosu da ayak uydurdu. Bana göre iyi bir maç yönetmediler. Dediğim gibi ama hakemlik de çok şeye hakeme bağlamak istemiyorum. Biz kendimizde hataları bulmamız lazım. İnşallah en yakın zamanda Antep maçında bunu telafi ederiz. Teşekkür ederim.